Karıncalar, boyutları küçük doğal boşluklarda yaşayan birkaç düzine avcı bireyden çok büyük bölgeleri kaplayan ve sayıları milyonlarca bireyi içeren oldukça yüksek oranda organize kolonilere kadar oluşan topluluklar içerisinde yaşıyorlar. Bu büyük koloniler çoğunlukla işçi ve asker sınıflarını oluşturan kısır dişilerden oluşuyor. Bu kolonilerde aynı zamanda verimli askerlerle bir ya da daha fazla kraliçe adı verilen verimli dişiler de bulunuyor. Bu koloniler bazen süper organizmalar olarak tanımlanıyor. Çünkü karıncalar tek bir vücut halinde koloniyi desteklemek için bir arada çalışıyorlar. Karıncalar dünya üzerinde hemen hemen her kara parçasında bulunur. Kendine özgü karınca türleri bulunan ender yerler ise Antarktika ile birlikte bazı uzak ve yaşama uygun olmayan adalardır. Karıncalar ekosistemlerin çoğunda yaşayabiliyor ve kara hayvanları biyokütlesinin yaklaşık %15'i ile %25'ini oluşturuyorlar. Bu başarıları sosyal örgütlenmelerine ve yaşam alanlarını değiştirebilmelerine bağlı. Diğer türlerle birlikte geçirdikleri uzun evrim sürecinde benzerlik, ortakçılık, asalaklık ve karşılıklılık içeren türleri arasında ilişkiler de gelişmiştir. Karınca topluluklarında iş bölümü, bireyler arası iletişim ve karmaşık problemlerin çözümüne rastlanıyor. İnsan topluluklarıyla olan bu paralellikler birçok bilimsel araştırmaya konu olmuştur. Birçok insan kültüründe karıncalar mutfakta, ilaçlarda ve ayinlerde kullanılıyor. Bazı türler biyolojik zararlı kontrolünde önemli rol alıyor. Ancak kaynaklardan yararlanma özellikleri karıncaları insanlara çatışma içine sokuyor. Çünkü tarımsal ürünlerde zarar verilebiliyor. Karıncaların boyları genellikle 2 ile 7 mm arası değişir. Ancak marangoz karıncalar olarak bilinen türün boyu 4-5 santime kadar varabiliyor. Her karınca kolonisinde en az bir tane kraliçe bulunmaktadır. Karıncalarda 2 adet mide bulunur ve bir tanesinde yiyeceği kendi için saklar, ötekisinde ise diğer karıncalarla paylaşacağı için yiyecekleri depolar. Bazı karıncalar günde 7 saate kadar uyuyabilir. Karıncalar yeşil, sarı, mavi, kahverengi, kırmızı, hatta morun tonlarında bile olabilirler. Bir karınca kendi ağırlığının 20 katını kaldırabiliyor. Yetişkin bir karınca katı yiyecekleri yutamaz. Yiyeceklerin suyunu emerek beslenir.
Karıncalar sadece dokunmak değil, koku almak için de antenlerini kullanıyor. Karıncalar hem etçil hem otçul canlılardır. Kraliçe karıncalar doğuştan kanatlara sahiptir. Başka koloniler kurmak için yuvadan ayrıldıklarında kanatları düşer. Siyah karıncalar ve ahşap karıncaların iğnesi bulunmuyor. Onun yerine formik asit püskürtüyorlar. Tropik bölgelerde yaşayan yaprak kesici karıncalar keskin çeneleriyle yaprakları kesiyor ve bunları yuvalarına taşıyor. Fakat bu yaprakları yiyecek olarak değil, mantar üretmek için kullanıyorlar. Mantarlardan kendileri için gerekli olan proteini bu şekilde elde ediyorlar. Yaprakların eve taşınmasından mantar bahçelerinin ekilip yiyecek elde edilmesine kadar geçen süreçte içeride ve dışarıda pek çok işçi karınca çalışır. İşçi karıncalar yuvanın içindeki çöpü dışarı çıkarmakla ve özel çöplüğe götürmekle yükümlüdür. İşçi karınca dışarıda bir yiyecek kaynağı bulduğunda kolonideki diğer karıncaları buraya çekmek için özel bir koku bırakıyor. Köle ve yapıcı karıncalar başka karıncaların yuvalarına saldırabiliyor ve yumurtalarını çalıyor. Bu yumurtalar kırılıp yavru karıncalar çıktığında kolonide köle olarak çalışıyor. Karıncalar genel olarak sıcak iklimlerde yaşıyor. Yeryüzünde bilinen 10.000'den fazla karınca türü yaşamaktadır. Bir karıncanın ömrü ortalama 45 ve 60 gün arasında değişiyor. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.